Bismillahirrahmanirrahim. Mahmud Efendi Hazretlerimizin dilinden dua. Gelin hep beraber amin diyelim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kayır bizi, muhafaza eyle. Piranlarımıza layık mürit eyle. Ana babalarımıza affeyle, mağfiret eyle. Hocalarımıza, şeyhlerimize, şehitlerimize rahmet eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Bizim aramızdan ahirete göçenlere rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Affet bizi, mağfiret eyle. Tut elimizden, bizi bize bırakma. Haksızlıklardan ve zulümlerden bizleri muhafaza eyle. Adaletli, merhametli, hayırlı, hürmetli ümmet olabilmek nasip eyle. Amin.